Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki buradan girdik. Mağazadan gittik, gittik, gittik. Buradan 25 liraya 1600 altın aldık ve tüm Stumble Pass'i açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tüm ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bir sürü çark çevireceğiz. İlk çarkımızdan bakalım ne çıkacak. Bir özel çıkarmaya çalışacağız. Ve ilk baştan efsanevi gelse fena olmazdı. Neyse. Civciv geldi. Tamam. En sona bayağı bir jeton biriktireceğiz ve o tüm jetonlarla da çark açacağız. Ve ayı gelsin, ayı gelsin ya. Neyse. Bu bende var ki. Şimdi nadir görünümü alıyoruz arkadaşlar. Bunu almamın sebebi en sonunda şu vurma şeyi var. O çok işime yarayabilir. Efsanevi muz. Geçme. Tamam. Okey, bu da bende var. Güzel. Bunlardan 15 kazanıyoruz. Oh, al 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 bunları. En sona ne kadar olacak merak ediyorum. Çünkü çok fazla var. Hadi. Ya ay tamam. Tamam, bu da var. 3 de buradan. Bir tane daha. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Oo, bu var sanki ya. Yokmuş. Pilot. Alay animasyonu. Başka bir animasyon. Oh. Bir görünüm aldık arkadaşlar. <laughs> Hadi hadi hadi. Hayır, diğeri gelme. Ya bu ne ya arkadaşlar ya. Hadi ikiye de bunu alacağız. Bundan panda gelecek hissediyorum. Panda gelirse like atın, abone olun, bildirimleri açın. Gelmedi. Kral gelsin. Neyse, bu da var da ben. Aa, bu yokmuş. Ben şu İstanbul jetonlarını bir toplayayım arkadaşlar. İstanbul jetonları baya baya birikti. Bakalım kaç olmuş. Of, 157 İstanbul jetonumuz var arkadaşlar. Çok iyi. Ve bir çarkı daha çeviriyoruz. Arkadaşlar bu çark çevrilene kadar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tamam, bu da var. Aa, yokmuş bu. Ben var sanıyordum. Bir tane daha çeviriyoruz ve bundan da Hadi köpek balığı, penguen. Bu var bende. Ama hep var diyorum, çıkmıyor. İyi şanslar diye bir ifade, animasyon. Bir çark daha. Bu arada arkadaşlar var ya, ucu ucuna yetti bunlar. Ay altın diyorum işte. Jeton diyorum ya. T-Rex geldi bu arada. Neydi bunun adı ya? Heh. Ya işte elmaslar diyeyim. Elmaslar ucu ucuna yetti. Ve sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir çark daha. O tamam. Bu var bende. Destansı veya daha iyi çarkını çeviriyoruz. Buradan özel çıkabilir. O özel mi? Ha, tamam. Tamam. Vardı bende. Olsun. İfade bulduk. Rastgele görünümü çeviriyoruz. Bir sürü yeni karakter çıktı arkadaşlar. Bir sürü. Ama zaten aslında çoğu bende vardı ya. Bu da var bende. 8'e bunu verdik arkadaşlar ve bunu aldık arkadaşlar. Hemen kuşan diyelim. Ve benim en çok istediğim yumruğu da aldık arkadaşlar. Tamamlandı. Hala buraya basmamı istiyor. Aa, bir iki tane şey kalmış. Halay animasyonu ve nadir görünüm. Hadi bakalım arkadaşlar. Son çarktan ne çıkacak? Hadi güzel bir şey çık be. Destansı çıksın. Tavuk çık. Çıkın. Tavuk. Ve arkadaşlar en sonunda da 182 şeyi oldu. Bunu da unutmuşuz. Bunu da açalım. Son çark bu. Gerçekten bu son çark. Artık bitti bununla beraber. Hop. Bu. Bende yokmuş. Ve artık bitti. Gördüğünüz gibi tamamlandı yazıyor. 182 şeyim var. Bunlarla da arkadaşlar ne yapayım? Bunlardan açacağım. 140, 175. Bastım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir tane bekliyorum şey. Tamam, efsane güzel.
Ama ben özel bekliyorum arkadaşlar. Tamam, bu da var bende. Yedek. Okey, devam. Özel. Aa! Abi çok yakındı. Bu da son çarkımız galiba. Aa, bir tane daha varmış. Güzel. Arkadaşlar orada tam özel çıkıyordu. Bitti. Zaten hepsi yedek. Bu yedekler sayesinde iki tane var mı ya? İki tane yok. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi. Aa, bu var bende. Tamam. Bununla beraber bir tane daha açabiliyoruz. Şansımız tükenmedi. O özeli çıkaracağız arkadaşlar. Hevesimiz bitmedi ve bu yok, varmış ya. Hepsi de var arkadaşlar, bende yeter. Ve en sonda bir sürü, zaten yarısı vardı da, bir sürü şeyimiz oldu arkadaşlar. Üçüncü özelimizi çıkardık arkadaşlar. Burada da benimkilerin çok daha fazlası var. Açılmamış daha. Arkadaşlar ben özellerden hangisini istiyorum biliyor musunuz? Ben en çok bunu istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu ya bu. Şuna bakalım. Bu da çok güzel. Ya da bu ya da bu. Bu üçünden birini istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen özelleştirden renk. Siyah yakışmaz, bu yakışmaz, bu da yakışmaz. Bu iyi ya. Tamam. İfadeler. Hemen bunu alıyoruz tabii ki arkadaşlar. Buraya geçsin. Ya da yok. Bir sürü bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız ki bunu alıp buraya koyabilelim. Yani animasyonumuz da vardı bir sürü. Hangisini alalım? Bu güzel. Ve adımlar, birkaç tane adımımız var. Ben bu haha'yı kullanacağım. Bu haha güzel gözüküyor. Yok, çiçekler güzel değil. Şimdi oldu mu?
Bunu buraya koyalım bir de. Bakalım şimdi. Bir oyuna girelim arkadaşlar. Ah! Şimdi artık herkese vurabilirim arkadaşlar. Ben de bu nasıl yapılıyor sanıyordum. Meğer ifadeyleymiş. İfadeyleymiş. Arkadaşlar oyuna girene kadar like atıp abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Yani lütfen like atın diyeyim, abone olun diyeyim arkadaşlar. Zaten bir oyun oynayacağız. Bakalım nasıl oluyormuş. Animasyon ha. Vuramadım. Özel karakterle oynuyoruz bu arada. Bu özeller çok pahalı arkadaşlar. Aşırı pahalı. Ve ikinciyiz, hala ikinciyiz. Birincinin kaç altını var be? 12 altını varmış birincinin. Çünkü birinci biziz. Ve 18 oldu. Buradan gideceğim arkadaşlar. Aslında birinci de burada yani. Buradan ne anlıyoruz? Buradan çok altın çıkıyor ki birinci burada. Hala birinciyiz arkadaşlar. Ama böyle bir dördüncü bitireceğiz gibi bir his var şimdi ya. 30 şeyimiz var şu anda. 32 oldu. 33, 34, 35, 36, 37, 30 ya. Vurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi birine az önce. Oo, şurada birkaç tane var. Bas bas abi, ama hepsi bana geliyor. Bunlar benim için uğraşıyor arkadaşlar. Beni yenmek için. Ben dedim 3. 4. bitireceğim diye ya. İkinci oldum arkadaşlar. Aa, bunlar bana vurup duruyor arkadaşlar. Bunları siz mi yönlendiriyorsunuz? 49, 50 oldum ve hala ikinciyim. Nasıl? Aramızda aşırı büyük bir fark oldu birinciyle. Çünkü yani ben 54'sem o kaç olabilir ki? Şunları alsam belki de birinci olacağım. Bak dedim arkadaşlar. Topla topla topla. Çök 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 çök. Oh. Arkadaşlar şu bombalar olmasa alacağım hepsini ya. Her yerde bomba var ama. Son saniye birinci olsaydım ya. Neyse. Hadi bakalım. Aldres adımın bu arada Alres olmasının sebebi Ali Reis yapacaktım. Benim adım Ali. Ama iyileri kabul etmediği için Alres oldu. Ve tamam, bunu da güzel oynuyorum. Aa, burada herkese vurup vurup onları düşürebilirim. O zaman hadi bakalım vurmaya başlayalım. Bu arada karakter güzelmiş ya, böyle renkli renkli.
Ya vuramadım. Ah hayır hayır. Vurdum da pek bir şey olmadı. Ah hayır. Hayır arkadaşlar. Elendik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elendik. Buradaki tüm ödülleri topladık. Bir sürü çark çevirdik. Ve bu kadar şeyimiz oldu. Özel şeyimiz oldu. Burada bir sürü ifade aldık. Animasyonlar aldık bir sürü. Adımlar aldık. Haha mesela. Bu bedavaydı. Bu geldi arkadaşlar. Bu kadar yani. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videolar çok uğraşıyorum. Görüşürüz. Bay bay.